Şimdi buraya doğru bir sürü ışık var. Şu ikinci ışıkta birinciyi geçtim. Şu ikinci ışıkta yeşile, yeşilden geçersek bundan sonrakilerin çoğunda yeşille geçiyoruz. Hadi bakalım deneyelim. Şu an yeşildeyiz. Bakalım bundan sonrakiler yeşil mi olacak? Yeşilde geçtik şükür. Bir yeşil. Ama daha kırmızıya yakalandık ilkinden. Devam et ama biz gelene kadar yeşil yandı. İki yeşil. Bakalım bakalım ikinci yeşilde geçtik. Bas kanka bas. İkinci yeşil ışığı geçtik. Üçüncü yeşili geçiyoruz. Üçüncü yeşil ışık. O ikinci ışıkta yeşilde geçersen çoğunda yeşil geçin. Ama ikinci de kırmızıya yakalanırsan geçmiş olsun. Çoğunda kırmızıya yakalanıyorsun. Şu an dördüncüye geçiyoruz. Yeşil. Dördüncü ışık yine yeşil. Bakalım diğerlerinde de yeşilde geçecek miyiz? Hızımı düşürmüyorum. Genel aynı hızla gidiyorum. Dördüncü yeşilde geçtik. Hiç durmadan bakalım geçebilecek miyiz? Beşinci yeşile doğru ilerliyoruz. Şu an beşinci yeşile geçtik. Geçtik. Bakalım bakalım kaç yeşil geçeceğiz. Hiç durmadan. Dur kanka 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 kanka. Beşinci, altıncıyı geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı yeşil. Altıncı yeşilde geçtik. Bakalım daha ne kadar geçeceğiz. Işığa yakalanmadan altı tane geçtik şu an. Orada kritik eşik ikinci ışık arkadaşlar. İkinci yeşilde geçersen hepsi aşağı yukarı yeşilde yakalanıyorsun. Git bakalım şundan geçebilecek miyiz? Beşinci miydi? Altıncı mıydı? Altıydı galiba, bu yedi oluyor. Yedinci ile geçiyoruz. Yeşil. Bizim teori devam ediyor. Tutarlılığını sergiliyor şu an. Birkaç tane daha var şuraya doğru. Onları da bir geçersek bizim teori doğrulanacak. Yediyi geçtik. Kankam yavaşladı. Ben sola doğru kaykılıyım.
İkisinin arasından süzüleyim. Önümde kırmızı var. Hızımı kesmiyorum. Bakalım biz gelene kadar yeşile dönecek mi? Dönmedi. Döndü. Dur kanka ya. Arkadaşlar durdum ama mecbur öndeki araç durduğu için durdum. Şu an yine yeşilde yakalandık. sekiz yeşilde geçtik. Biz gelene kadar yandı. Ama önümüzdeki yanmayacak büyük ihtimal. Çünkü o yeni kırmızıya döndü. sekiz tanesini yeşilde geçtik. Bas kanka bas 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 bas, durmak yok. sekize bir. Durduk. dokuz ışık geçtik. sekizi yeşil, bir tanesi kırmızı. O kadar kadı kızında da olur arkadaşlar. Evet. Yandı. Bas kanka bas. Sola doğru kaykıladım. Bakalım diğerlerine kırmızıdan mı yakalanacağız, yeşilden mi? Koş Allah turizm, koş bakalım. Kanka koşsana. Motorcu kardeş var. Yine bir yeşil. dokuz yeşil oldu. dokuz yeşil, bir kırmızı. Yine bir yeşil. on yeşil oldu. Bir kırmızı. Sola doğru kaykıladım. Evet, bu buraya kadar da arkadaşlar on tane yeşil, bir tane kırmızı. Bizim teori yüzde doksan oranında tuttu. Güzel bir oran.